Günlerden bir gün okuldaki bütün öğrenciler bir anda kediye dönüşmüşlerdi. Bütün öğrenci kediler doğru okulun yolunu tuttular ve derse girmek için yola çıkmışlardı. Bakalım bu öğrenci kediler Baldi ile derse girdiklerinde nasıl şeyler yaşayacaklardı? Adeta sınıftaki bütün öğrenci çocuklar kediye dönüşmüştü. Bu çok garipti.
Evet çocuklar, oturun bakalım yerlerinize. Hı, lan bu ne? Ulan ne oluyor lan burada? Ulan bu kediler nereden geldi bu sınıfa? Gözlerime inanamıyorum, bir sürü kedi var. Kim aldı bu kedileri bu sınıfa? Psst, yürüyün gidin lan manyak kediler. Birazdan ders başlayacak. Boşaltın sınıfı, defolun.
Hı, öğretmenim ne kedisi ya, biziz biz öğrencilerin.
Evet öğretmenim, hepimiz kediye dönüştük bir anda.
Ha, ulan bir dakika, ne oluyor, bu kediler konuşuyor mu?
Öğretmenim biziz öğrenciler, kediye dönüştük.
Ha vallahi öğretmenim ya, benim gibi pitbull gibi bir adam bile kediye dönüştü.
Evladım ne oldu size böyle? Siz benim öğrencilerimsiniz. Evet evet tanıdım sizi, tanıdım. Efekan, Keko. Oha, fakir zombi bile kediye dönüşmüş. Evladım siz manyak mısınız? Ne yaptınız? Kedi mi yediniz de kediye dönüştünüz?
Hı, öğretmenim saçmalamayın ya, kedi yer miyiz biz hiç?
Ay evet öğretmenim ya, kedi yenir mi?
Evladım ne oldu size böyle? Neden kediye dönüştünüz ha? Ne oldu?
Bilmiyoruz öğretmenim, yediğimiz bir şey dokundu galiba.
Ha vallahi gece uyuduğumda insandım, sabah bir uyandım kedi olmuşum.
Ay evet öğretmenim, bir anda hepimiz kedi olduk ama ben yeni kedi halimi çok beğendim.
Vallahi ben hiç beğenmedim. Keşke kedi olacağıma köpek olsaydım ya.
Evet çocuklar, evet anlaşıldı. Hepiniz kedi virüsüne yakalanmışsınız. Kedi hastalığı sayesinde hepiniz kediye dönüştünüz.
Evet öğretmenim, kediye dönüştük. Miau.
Neyse o zaman yapacak bir şey yok. Kedi olarak hayatınıza devam edeceksiniz.
Evet öğretmenim, kedi olduk, yapacak bir şey yok artık.
Neyse çocuklar, biz yine de dersimize devam edelim. Çıkartın bakalım kalem kağıtları.
Hı, kalem kağıt mı? Ya öğretmenim bizim elimiz ayağımız yok ki, nasıl yazacağız?
Ne?
Evet öğretmenim, bebek polis doğru söylüyor. Patilerimizle nasıl kalem tutalım?
O zaman ben size güzel bir ödev vereyim.
Öğretmenim ödevi de yapamayız ki, nasıl yapacağız?
Merak etmeyin çocuklar, basit bir ödev vereceğim sizlere. Kediler günlük hayatında ne yapar?
Ne yapar öğretmenim?
Tabii ki de çöpleri karıştırıp yemek bulur. İşte ödeviniz bu. Yarın hepiniz çöpleri karıştırıp en güzel yemekleri bulup getirin. Çöpten en güzel yemeği bulan en yüksek puanı alır. Hadi bakalım gidin şimdi bütün çöpleri karıştırın. En güzel yemekleri bulun getirin.
Allah öğretmenim ziyafet var desenize.
Of ya, şimdi gidip çöpleri mi karıştıracağız of.
Haydi bakalım koçlarım, gidin bütün yemekleri getirin.
Bunun üzerine şehirdeki bütün kediler çöpleri karıştırmaya başladılar. Herkes çöpleri karıştırıp yemekler bulmaya çalışıyordu.
He, şuraya bak, yaşasın, iki tane elma. Bu elmaları alıp yarın okula götürebilirim. Evet, işte bu.
Evet çocuklar, hepiniz derse tekrar hoş geldiniz. Aferin aferin, hepiniz gelmişsiniz. Çöpten yemekleri buldunuz mu bakalım?
Evet öğretmenim, çöpten harika yemekler bulduk.
Güzel, bakalım hangi yemekleri getirdiniz, kontrol edeceğim.
Öğretmenim benden başlayın. Bakın ben elma buldum çöpten, çok güzel.
Vay vay vay, pembiş kızım, demek çöpten elma buldun. Aferin aferin, elma iyidir, sana altmış puan. Sıradan devam edin çocuklar, kimler ne getirdi görmek istiyorum, ziyafet yapacağız.
Öğretmenim bakın ben çöpten pizza buldum. Sucuklu pizza, hem de kocaman.
Wow evladım, çöpten pizzayı nasıl buldun?
Harbiden ya, çöpe kim pizza atar ki?
Buydum işte öğretmenim, hem de sıcacık.
Aferin aferin, güzel bir yemek bulmuşsun, yetmiş beş puan.
Öğretmenim ben bütün pişmiş tavuk buldum. Bakın çok lezzetli görünüyor.
Hı, evladım bu yemeği çöpten nasıl buldun?
Ben bulurum öğretmenim.
Vay canına, inanamıyorum, çöpte ne yemekler varmış da biz bilmiyormuşuz. Bu yüzden sana da doksan puan veriyorum evladım.
Öğretmenim ben çöpten çilekli ve çikolatalı pasta buldum. Bakın çok temiz.
Arkadaşlar bir dakika. Şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olan herkesin umarım anne babası ölümsüz olur. Hadi bakalım, annesini sevenler abone olsun, bildirimleri açsın, videoya devam edelim.
Aman yarabbi, bu ne böyle, aklımı yitireceğim. Evladım bu yemekleri çöpten bulduğunuza emin misiniz? Böyle yemekleri çöpe kim atıyor ya?
Evet öğretmenim çöpten bul. Evet öğretmenim çöpten buldum.
Aferin aferin, yüz veriyorum sana.
Hı, lan herkes çöpten çok güzel yemekler bulmuş. Ben çok kötü bir şey buldum. İnşallah sıra bana gelmez. Öğretmenim ben çöpten sosisli sandviç buldum. Hem de iki tane buldum öğretmenim.
Vay canına, sosisli sandviçe bayılırım, harika, doksan veriyorum.
Sağ olun öğretmenim ya, sağ olun. Ya siz bu yemekleri çöpten bulduğunuza emin misiniz arkadaşlar? Ben de bütün çöplere baktım, bulamadım.
Ee oğlum sen salak bir kediysen biz ne yapalım? Öğretmenim sıra bende. Ben de çöpten pastırma buldum bakın.
Ulan bu çöpte ne yemekler varmış ya, bizim evde bile bu yemeklerden yok.
Ay evet öğretmenim ya, çöpte çok güzel yemekler var.
Bundan böyle artık ben de markete gitmek yerine çöplerden yemek bulacağım.
Öğretmenim ben hiçbir şey bulamadım. Sadece kuru ekmek bulabildim.
Ulan Ergele, bir sürü arkadaşın var, hepsi çok güzel yemekler bulmuşlar. Ulan sen sadece kuru ekmek bulmuşsun. Sana elli puan veriyorum Ergele.
Of öğretmenim ya, ne yapayım işte bulamadım.
Evet sıradaki.
Öğretmenim bakın ben de çöpten hamburger buldum. Hatta yanında patates kızartması bile var.
Vay canına, gözlerime inanamıyorum. Çöpten bunu nasıl buldun?
Ee öğretmenim ben bulurum. Hatta her gün böyle şeyler yiyoruz çöpten.
Vay canına, siz kediler gerçekten çok çok şanslısınız.
Evet öğretmenim bakın hem de hiç kirlenmemiş, hiç bozulmamış.
Aferin bebek polis, aferin evladım, sana da yüz veriyorum.
Eyvah, herkes yemeklerini gösterdi. Sıra bana geldi.
Evet Efekancım, sıra sende. Herkesin yemeğini gördük. Şimdi sıra sende. Çöpten ne yemeği buldun göster bakalım.
Öğretmenim şey, ben göstermesem.
Göster evladım göster, ne yemek buldun hepimiz görelim.
Öğretmenim ben çöpten çürümüş zombi eti buldum.
Ne? Çürümüş et mi?
Evet öğretmenim ya, bula bula bunu bulabildim.
Ulan Hergele, okula çürümüş zombi eti mi getirdin lan?
Ya öğretmenim çöpte başka bir şey olmaz ki. Bu arkadaşlar yalan söylüyorlar bence. Onları gidip satın almışlar.
Ulan Hergele, hem kendin çürük et getiriyorsun hem de arkadaşlarına iftira mı atıyorsun sen ha?
Ya öğretmenim yalan söylüyorlar. Kim çöpe hamburger pizza atar?
Sus konuşma Hergele, sıfır aldın sıfır.
Ya of ya arkadaşlar, bu haksızlık değil mi? Yorumlara yazın. Kimse çöpe böyle güzel bir pizzayı, böyle süper harika bir pastayı atmaz yani. Bence bu arkadaşlar onları çöpten bulmamışlar, gidip satın almışlar.
Sus Hergele sus, konuşma, konuştukça batıyorsun. Neyse çocuklar, biz şu harika yemeklerle ziyafet çekerken Efekan arkadaşınız da çürümüş zombi etini yesin bakalım.
Lan salak Efekan, tabii ki bu yemekleri çöpten bulmadık. Gidip satın aldık. <laughs> Keriz. Hı, biliyordum oğlum biliyordum. Böyle bir şey yaptığınızı biliyordum. Çöpe kim hamburger atar geri zekalı, biz bunları satın aldık. Baldi'yi kandırdınız, hepinizi şikayet edeceğim, kandırdınız onu.
Ula oğlum, kim çöpe sosisli sandviç atar? Ben gittim para verip satın aldım bunları. Baldi de bana yüz verdi.
Hepiniz haksızlık yaptınız. Yemekleri çöpten bulmamız gerekiyordu. Parayla almamız gerekmiyordu. Kardeşim ne yapayım, senin gibi sıfır mı aysaydık? Bak ne güzel yüz puan aydık. Aynen öyle oğlum. Sen de gidip satın alsaydın. Ha doğru, senin paran yoktu değil mi fakir Efekan? Hı, evet param yok. Ne olmuş yani, utanılacak bir şey mi? Ay parasız kedilerden hiç hoşlanmam.
Fakir, efekan, parası bile yok, yemek bile alamıyor. Çöpten yemek buluyor keriz.
Aynen kardeşim ya, çöpten yemek yeme utanmıyor musun fakir Efekan? Hı, param olmayabilir ama ben en azından dürüstüm. Sizin gibi yalan söylemiyorum.
Ulan hergeleler, kendi aranızda ne konuşuyorsunuz bakayım fısır fısır ha?
Öğretmenim arkadaşlar sizi kandırdılar, yalan söylediler. Aslında bu getirdikleri yemeklerin hiçbirini çöpten bulmamışlar. Hepsini gidip para verip satın almışlar. Kim çöpten hamburger ve pizza bulabilir? Satın almışlar, sizi kandırdılar öğretmenim.
Hı, ulan salak Efekan, neden söylüyorsun?
Vay canına, bu Efekan arkadaşınızın söyledikleri doğru mu? Demek bu yemekleri çöpten bulmadınız, satın aldınız. Ulan hergeleler, beni kandırabileceğinizi mi sandınız? Hepinize sıfır veriyorum.
Hı, Ay işte Efekan ya, yaptığını beğendin mi? Al işte Efekan, senin yüzünden sıfır aldık.
Ayrıca Efekan arkadaşınızı da dürüstlüğünden dolayı kutluyor ve çöpten gerçekten çürümüş bir et bulduğu için ona yüz puan veriyorum. Aferin evladım, dürüst olduğun için kazandın.
Yaşasın be, işte bu. Herkes sıfır aldı, ben yüz aldım. Sağ olun öğretmenim. Ulan Efekan, çıkışta köpek çetesini üzerine salmazsan var ya, görürsün oğlum sen.
Aynen öyle, sen artık bizim düşmanımızsın. Senin yüzünden sıfır aldık. Efekan kardeşim, çıkışta gözükme gözüme, döveceğim seni. Hiçbirinizden korkum yok, hepiniz gelin lan, hepiniz gelin.